Kısa zamanda Suriye halkının tamamının kabul edeceği bir geçiş hükümetiyle birlikte Suriye kendi geleceğine doğru süratle ve emin adımlarla ilerler. Bu çerçevede Suriye'deki bundan sonraki gelişmeleri yakinen takip etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi de üzerine düşen sorumlulukları yerine getirecektir. Örnek olsun diye söylüyorum ve bir başlangıç fikri olsun diye ilk sefer buradan ifade ediyorum. Evet, şu anda Suriye'de muhatabımız olan bir parlamento yok. En kısa zamanda seçilmiş bir parlamentonun oluşmasını temenni ederiz. Ama Suriye'deki gelişmeleri takip etmek için en kısa süre içerisinde diğer siyasi partilerle de bunu konuşarak, partilerin grup yönetimleriyle de konuşarak Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde bir Suriye Dostluk Grubu'nu kurmayı teklif edeceğiz. Bu çerçevede arkadaşlarımız çalışmalarını yapıyorlar. Eğer meclisteki gruplar da bu konuda ortak bir kanaat belirtirlerse en kısa süre içerisinde bir başkanlık tezkeresi olarak bunu Büyük Millet Meclisi'ne getirerek Suriye'deki gelişmeleri şimdiden takip edecek bir dostluk grubu her partinin katılımıyla oluşturmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na teklif edeceğiz. Ben bir kere daha Sayın Hun Sen'e ve değerli arkadaşlarına ülkemizi ziyaretleri dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. İlk üst düzey, bu kadar yüksek düzeyde bir Kamboçyalı yetkilinin Türkiye'yi ziyaret etmiş olması da bizim için ayrıca bir onur vesilesidir. Nazik davetlerini az evvel içeride görüşmede gerçekleştirdi. Bizler de inşallah bu davetlerine en kısa süre içerisinde cevap verir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi heyetimizle birlikte Kamboçya'yı ziyaret ederiz. Çok tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un konuşmasının bir bölümünü ekrana getirdik. Özellikle Suriye'deki gelişmeleri dört ana hat üzerinde özetledi. Türkiye'nin politikaları açısından toprak bütünlüğünün temin edilmesinin önemine vurgu yaptı. Terör faaliyetleri için Türkiye'nin her türlü tedbiri almak